Evet arkadaşlar, bugün Raft oynuyoruz. Yüklenince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu yüklenmiyor. Neyse, bunu da bekleyelim. Evet, geri geldi arkadaşlar. Şimdi Raft oynayacağız. Şimdi Raft nasıl oynanıyor? Öncelikle bir kitabımız olması gerekiyor. Evet, kitabımızda bizim ne yapacağımızı şey yapıyor, gösteriyor. Mesela bir tane buraya bir şey yapalım. Tamam. Tamam, oldu. Bir şeyler fırlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu uzaktaki kayayı tutacağım arkadaşlar. Sadece izleyin. Sadece izleyin arkadaşlar. Olacak şimdi arkadaşlar, izleyin. Arkadaşlar bakın şimdi ne olacak. Evet arkadaşlar, kaya çok uzakta olduğu için tutulmuyor. Neyse, bir şeyler tuttum yine de. Neyse, biz bunu yapalım. Hamsi. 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 Evet. Hamsi yaptık arkadaşlar. Biz bir hamsiyiz arkadaşlar. I am hamsi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz bir adet hamsiyiz arkadaşlar. Aa, hazır. Şimdi içme suyu bulmam gerekiyor. Sen bulmuyorsun yalnız, ben buluyorum, onu da söyleyeyim de. Neyse. Sinirim bozuldu. Da. Neyse tamam, boş ver. Üf, şimdi. Hmm, tamam, içme suyu ne kadar zor olabilir ki? Hmm, şuraya oluşturayım, şuraya. Hatta şuraya koyuyorum. Hayır, şuraya değil, şu. Heh, tamam, oldu. Oldu, tamam.
Hadi. Tamam tamam tamam. Tamam yaptık hadi. Hadi. Evet. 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 Evet arkadaşlar. Susuzluğumuz gitti. Artık tokuz. Evet. Evet. Salı genişletmen gerek. Yani ben daha önce Raft yani oynamışlığım kesin vardır, şimdi hatırlamıyorum da. Yani hatırladığım kadarıyla oynadım yani. Oynamasam bile çok basit bir oyun yani. Evet, hareket ediyorsun, bir şeyler fırlatıyorsun falan. Yani bundan daha basit bir oyun olabilir mi? Ha, bir taş kağıt makas var. Onun dışında pek bir şey yok yani. Hadi, eh, tamam sonunda. Oh, tamam iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Ha işte tamam, her neyse. Hadi yapalım. Şuraya kur tamam. Şuraya kur tamam. Oto gitsin, evet bence de. Katılıyorum. Tamam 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 tamam. Her neyse. Her seferinde kaynakları yakalamak zor olacak. Bu nedenle kaynakları yakalamak için bir... Ee, buna gerek yok aslında da. Neyse tamam. Ne diyorsan artık, ne diyeyim. Öğretici modumu oynuyorum ne yani. Zaten şeyi çevirmek de zor. Hmm, aklıma fikir geldi. Salı büyütebiliriz. Salı büyütelim.
Tableti veya
Eh, imdat videodayım.
hangi video?
Neyse çok önemli değil zaten, video alt üstü. Gel konuş.
Tamam.
Sonra veririm yani istiyorsan.
Tamam zaten ben de gelmem gerekiyor.
Ben şunu elle alayım.
Tamam dur.
Oha, bu çok dandik bir. İmdat bunu nereden yükledin cidden? Bu aşırı dandik. Daha dışarı bile çıkamıyorsun salın dışına.
Ne?
Aşırı dandik bir oyun.
Neden?
Salın dışına çıkamıyorsun ve her attığını tutuyor. Yani yani rastgele bir yere sallıyorsun ve rastgele attığın yerdekini tutuyor.
Hmm, belki sen tutuluyorsundur.
He he, buradaydı, buraya ışınlanıyor.
Gel.
Çok saçma. Mekaniklerine sıfır veriyorum oyuna.
Ne yapsaydı?
Neyse tamam, boşver. Önemli değil.
Hı.
Bu ne? Ağızdan toplanan kaynaklar. Tamam. Ee, a tamam. Almak adında bir şey var. Öf, çok sıkıcı.
Çok şey olduğunu biliyorum abi ama.
Yani gerçek bir adada kalsam falan bunlar büyük ihtimal hiç sıkıcı olmayacak. Yani adada değil yani, böyle bir odun parçasında ama normal bir adada değilim. Eşya toplamak için sarı veya daha çok çöp kutusunu yapmaya çalış bilmem ne.
Ne diyor? Onun yerine denize atak. Belki sonra ihtiyaç olabilir.
Ay, neyse dur. Kancam sıkıştı.
Belki gelmediğindendir.
Dostum.
Taşa mı sıkıştı? Abi o.
O tarafa bakmazsam belki gider. Bak gidiyor yavaş yavaş. Hadi. Bak şu anda görünmüyor. Ha. Ha tamam. Ha sıradan bir gün.
Başka YouTuber'lar oynasa bir milyon para alır.
Neyse dur.
Biz oynayacağız. Evet bu kadardı. Bye.
Evet evet evet. YouTuber'lar daha kalitelisini oynadığına eminim. Ha, zaten aynı kalitede oynasak ne olacak yani, bir milyon kere oynanışı vardır. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler falan filan falan filan falan filan falan falan filan.
Her kanala abone olun falan.
Ha yani filan falan falan.
YouTuber'ların dedikleri.
Yok, YouTuber'ların dedikleri o değil. YouTuber'lar ayrıyeten, bakın arkadaşlar hepinizi ederim. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın, paylaşın. Instagram'dan takip edin, Twitter'dan takip edin, Facebook'tan takip edin. Ondan sonra bunu bütün web sitelerinde yayın. Sonra anne babanıza önerin bu videoyu, bu kanalı. Ondan sonra arkadaşlarınıza önerin. Sonra deyin ki bak dostum, hayatım açıldı, ufkum açıldı. Bu kanalı izledim, ufkum açıldı deyin. Yani artık daha fazla çok istekliyim, çok mutluyum deyin. Ve arkadaşlarınızı bu videolara yöneltin. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Hiçbir tane kişi de yapmıyor.
Haydi bakayım.